Son dönemde yaptığı çalışmalarla Türkiye'nin en çok tercih edilen üniversiteler arasında yer alan, birçok sıralamada dünyanın önde gelen üniversiteler arasına giren Düzce Üniversitesi, dünyanın 70 ülkesinden aldığı yabancı öğrencilerle Dünya Üniversitesi olma yolunda hızla ilerliyor. 3 ülkede yapılan sınavlarla başlayan uluslararası öğrenci kabulü bu sene 64 ülkeye çıktı. 1500'ün üzerinde yabancı öğrenciye eğitim veren üniversite, Sometimes Education sıralamasında da yükselerek birçok üniversiteyi geride bıraktı. Düzce Üniversitesi ayrıca kendi sınavlarıyla öğrenci almasıyla Türkiye'de birçok köklü üniversiteyi de geride bıraktı. Yabancı öğrencilerle ilgili açıklama yapan Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, Dünya Üniversitesi olmanın yolunun açılmasına değinerek şunları söyledi. Son bir hafta içerisinde çok güzel bir gelişme oldu. Sometime Education yani takip edilen uluslararası öğrenci sıralamaları ilan edildi. Orada uluslararasılaşma ve uluslararası öğrenci profili çok önemli bir parametre. Biz de Düzce Üniversitesi olarak bütün parametrelerde çok yükseldik. Ama bir parametrede çok fazla yükselişe geçtik. Uluslararası öğrenci parametresinde çok daha fazla yükseldik. Bizim 64 ülkeden 1500'e yakın yabancı öğrencimiz var. 20 Ağustos'ta yaptığımız sınav sonunda yerleştirilen yabancı öğrencilerimiz de ilan edilecek. Böylece 2000-2500'e kadar yani birkaç yıl içerisinde %10-15'i yabancı öğrencilerden oluşan bir üniversite profili olmuş olacak üniversitemizde. Geçen yıllarda 35 ila 40 ülkeden öğrenci geliyordu üniversitemize. Son bir yıl içerisinde ise öğrenci çeşitliliği kadar ülke çeşitliliği de çok önemli. Şu anda ise 70'e yakın ülkeden öğrenci çeşitliliğimiz var ve her geçen günde artıyor. Bu aslında sınav yaptığımız ülkelere de bağlı. 3 merkezde başlamıştık birkaç yıl önce. Bu yıl neredeyse 20 merkezde öğrenci sınavı yaptık. Bütün hocalarımız bu sınavlara gidiyor. Afrika'nın belli başlı ülkelerinde, Nijerya, Kenya, Sri Lanka'da yani ummadığımız yerlerde Düzce Üniversitesi sınavları, Yunus Emre Enstitüsü veya bizim hocalarımızın da gidip yaptığı sınavlarla bizim sınavlarımızı yapıyoruz. Bizim bir özelliğimiz daha var. Biz sadece kendi sınavıyla öğrenci alan bir üniversiteyiz. Yani yapılan diğer sınavları kabul etmiyoruz. Yani kendi sınavını kendi yapan ve kendi sınavıyla öğrenci alan bir üniversiteyiz. Mütevazı olmayalım ama birçok köklü üniversiteyi hem başarılarıyla hem de sıralamadaki yerleriyle hem de potansiyelleriyle geride bıraktık dedi.